Merhaba arkadaşlar, Kuşçular Kulübü kanalına hoş geldiniz. Bugün gerçekten İstanbul'un belki de en büyük çatısında kuş besleyen bir abimizin mekanına geldik. Çatısı, kümesi mükemmel. Bunu samimiyetimle söylüyorum ki ben daha kuşlarına bakmadım. Uzaktan sadece salmalardan gördüm. Şurada da bir kümesi var. Şimdi hep beraber kuşları tanıtacağız. Daha doğrusu Ömer abi bize tanıtacak. Şöyle etrafı göstereyim arkadaşlar. Çatı mükemmel. Çok büyük bir çatı. Ciddi anlamda buraya çıkmak bile yorucuydu ama değdi çıktığımıza. Bakın şöyle uzaktan salmalarını göstereyim size. Ondan sonra Ömer abi şu anda içeride kuşları ayırıyor. Ondan sonra size içeri girip kuşları tanıtacağız. Maşallah, subhanallah, gerçekten mükemmel bir çatıya sahip. O tarafta da kendine güzel bir mekan yapmış. Bakın burada dostlarını ağırlıyor. Misafirhane gibi bir şey. Görüyorsunuz. Burada biraz sonra bize çay keyfi yapacak. Orada saka salmaları var. Ya gerçekten Allah herkese nasip etsin. Çok güzel bir çatıya sahip. Evet, şu anda yavaş yavaş kümeslere doğru gidiyorum. Kümes bol olunca Ömer abiyi kaybettik.
Gel gel.
<laughs> Orada mısın?
Bu tarafa gel, sonra oraya geçelim.
Buraya mı gelelim? Evet. Şimdi buraya geldik. Selamun aleyküm Ömer abi. Dur şurayı açalım bir bakalım.
Aleykümselam.
Arkadaşlar burası gördüğüm kadar kelebek ve dönek salması. Araya da bir tane çapar karışmış diyeceğim ama Arap sandım ben onu ilk. Tabii karabaşlardan gelme. Şunu söyleyeyim size özellikle. Ee, geçen sene yaptığımız karabaş yarışmasında Ömer abi ikinci olmuştu değil mi?
İkinci dişi de, dişi de ikinci oldu.
Dişi de ikinci olmuştu.
Burada dışarıda.
O şampiyon da burada. Onu da gösteririz. Şöyle yakından karabaşlarını gösterelim. Maşallah. Bu arada Ömer abi kuş da uçuruyor arkadaşlar. Evet. Bu kuş geçen sene dişi ikincisi olmuştu arkadaşlar. Düzenlediğimiz yarışta. Kaçtı.
Dışarı çıktı.
Görüyorsunuz. Hevesli bir abimiz. Gerçekten çok emektar. Kümeslerinden de zaten belli oluyordur. Ömer abi burada hem damızlıkçı hem de uçurumcu arkadaşlar. Biraz sonra bize kuş da uçuracak. Onu da seyredeceğiz. Bakın burada mardinleri var. Bu mardinler nereden gelme abi?
Bunlar benim kendi soyum ya.
Damızlık değil mi bunlar?
Tabii.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir güzel bir karabaş yavrusu var. Yarış markası da var ayağında. Herhalde yarışa gelecek kuşlardan.
Ver.
Rakiplerine de fazla tüyo vermek istemiyorum.
Ver, fark etmez.
Burada güzel bir dönekleri var.
Benim favori, favori kuşum.
Şimdi
Dişilerde yine favorim bu.
Evet, yarışa gelecek kuşlardan bir tanesi bu. Favori dediği kuşlardan. İnşallah derece alır. Önümüzdeki Nisan'da yarışmamız var, karabaş yarışmamız. Şurada güzel bir yine tekrar büyüyen bir karabaş yavrusu var. Burada şöyle bir çapar var. Bakın maşallah. Burada bir döneği var.
Karabaş yavrum ya.
Kostümü çok güzel bunun ya. Ciddi anlamda çok güzel bir kostüme sahip. Maşallah. Burada yavruları var. Burası üretimhane gibi arkadaşlar. Öyle düşünün. Fabrika gibi maşallah. Her yuvalıkta çift çift yavrular var. Görüyorsunuz. Bakayım şuralarda. Şurada bir döneğimiz yatıyor. Abi burayı gez gez bitiremeyeceğiz gibi. Burada yine mardinlerimiz var. Aşağıda bir mardinimiz var. Bu da böyle tamam herhalde. Bu salmamız böyle arkadaşlar. Burayı da bu şekilde yapmış ki yaz aylarında kuşların
Ya yaz kış bunlar. Kapı kapanmaz.
kışında açık mı?
Kapı kapanmaz.
Bakın arkadaşlar, kışında açık. Gerçekten sizin de elinizde böyle bir şey imkan varsa kümeslerinizde böyle bir havalandırma yapın. Güneş çok vuruyor. Şöyle çok güneş vuruyor abi ya. Gördüğünüz gibi bir salması bu arkadaşlar. Şimdi ikinci salmaya geçeceğiz. Şöyle. Oo, baskaya bak. Çikolata baskalar. Yine burada karabaşlar. <clears throat> Burada ikinci salması arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Baskalardan başlayalım. Baskaların renkleri muhteşem. Bakın. Muhteşem bir renklere sahip. <laughs> Abi sen herhalde çoğunluk kelebek hastasısın.
Bende hepsi var. Kelebek, mardin, dönek, baska.
Bakın. Şöyle
İyi, iyisinin hepsine hastayım.
şöyle kaçırmayalım. Kuşları kaçırmayalım. Çekelim hepsini. Şöyle aşağıdan başlayalım arkadaşlar. Burada postalarımız da mevcut.
Onlar bakıcılar.
Bakıcılar yani bakıcı olarak kullanıyor bunları. Maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar, emek bu. Öyle sistem yapmış tünek. Siz de yapabilirsiniz bu şekilde. <clears throat> Ömer abi şimdi sen istersen böyle gel, birkaç soru soralım. Sen kendinden bahset daha o kuşları çıkartmadan. <clears throat> Abi yerin ve kuşların çok güzel. Belli emek ediyorsun. Hem maddi hem manevi bu kuşlara önem vermelisin ki bu kıvama getirmelisin. Gerçekten İstanbul'un belki de en güzel kümeslerinden bir tanesindeyiz. Tavanını da çok beğendim. Yüksek olarak her yere çok hakim.
Yani senin yerinde çok olmak isteyen kaçakçı arkadaşımız vardı.
Kaçakçılar var evet.
<laughs> Çünkü yer çok güzel.
Maalesef
Tam kaçak tutma yeri. Ama tabii ki sen uğraşmıyorsun öyle şeylerle. Sen damızlıkçı adamsın.
yok. Kendi gelirse geliyor. Yoksa uğraşmıyorum kaçakla.
Kendinden bahseder misin abi? Yani senin gerçekten bu kuşçulukta vizyonun nedir? Kaç yıldır besliyorsun?
Abi
Neye daha çok hakimsin? En çok hangi kuştan anlarsın?
ben kendimi bildim bileli kelebek besledim.
Evet.
Ve o, bir on sene önce bıraktım. Boy rahatsızlığımdan dolayı.
Evet abi.
Şimdi üç senedir yine kelebeğe başladık.
Bakın şöyle.
Cemil kardeşimin sayesinde.
Evet.
İşte
Baska da var burada.
baska, baskalar da aşağı yukarı yedi sekiz seneden fazladır bende bir soy.
Baskalar.
Hepsi aynı soy.
Baskalarda senin meyvesin var yoksa Cemil Bey'in mi?
Baskalar benim. Ben daha ziyade hem uçum. Bunların hepsi uçan baskalar.
Bunlar uçuyor mu abi bu kuşlar?
Hepsi uçuyor.
Bakın arkadaşlar, baskanın güzelliğini ben size yakından tekrar göstereyim. Bura uçum kümesi mi?
Burada uçuyorlar bak.
O yan tarafta da bir kümes.
Bak bu da o, onun babası bak.
Ha maşallah. Bunlar bir soy herhalde bu renkler.
Ortada yatıyor bak. Hepsi hep aynı soy.
Bu yan tarafta da bir kümes vardı. O nedir abi?
He?
Şu hemen girişte sağda.
Oraya da bakarız.
Bakalım mı oraya da? Orayı da tanıtalım. Ondan sonra kuşları açmak istersen açabilirsin.
Onları aç açarız belki.
Tamam.
Onlar durmaz.
Durmaz mı?
Durmaz. Aha bunlar da.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şu kümese geliyoruz.
Gel.
Burada ne var? Vallahi billahi hiç açmadım, merak ediyorum. Şöyle bir çekeceğiz.
Gel.
Ben mi açayım sen mi? Onları mı sökeceğim?
Dur burayı.
Bakın arkadaşlar, baskalar dışarıda. Çok güzel bir mekan. Gerçekten isterdim herkesin görmesini ama imkansız, o kadar bir şeyimiz yok. Ama yine de bizim sayemizde görün. Şöyle gösterelim biz size. Bakın çıkartıyor bunları. Kaçakçıların aradığı salma. <laughs> Üzülüyorum onlar için. Arkadaşlar şu yan taraflarda da kuş besleyenler var. Fazla çekemiyorum. Şu iki çatıda da gördük kuş. Orada aile oturuyor diye fazla çekemiyorum, rahatsız olmasınlar diye. Ama bunları çekmem kafi herhalde. Şu kadar güzel kuşu görmeniz güzel bir şey.
Gel. Gel. Gel.
Şimdi bunları sokacağız, yan tarafı açacağız arkadaşlar. Ben o tarafı da çok merak ettim. Tamam bunlar güzel de o tarafta ne ırkı var onu bilmiyorum. İnanın sormadım bile. Ama beraber görelim istedim. İnşallah göreceğiz şimdi. Kaya baskaları görüyor musun? Maşallah renkleri çok güzel değil mi?
Gel. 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 Kümes. Kümes.
Evet.
Var ya. Gel.
Baskalar açık kalsa olmaz mı? Kaya itsene onu orada.
Gel. Gel.
Mardin gelmiş.
Ya bir arkadaşa verdim, geri geldi. Hemen salmış. İkinci gün salmış.
Arkadaşlar şu Mardin'i hediye vermiş Ömer abi. Yavru kızması abi. Yavru kızması Mardin'e hediye vermiş. Hediye vermesine rağmen geri gelmiş bugün. Bakın. <laughs> Neyse tekrar verirsin. Şimdi gerçekten benim de merak ettiğim bir kümese geliyoruz.
Dur şimdi o zaman döneye uçurayım.
Döne mi uçuracaksın?
Uçurayım, ondan sonra açtık mı bir daha toplayamayız.
Tamam. Şimdi dönek uç.
Veya Mardinleri açalım.
Tamam, aç abi.
Mardinleri açalım. Mardinler havaya kalkmaz.
Burada Mardinler varmış arkadaşlar. Dur şöyle bir çıkmadan şu Mardinleri şöyle bir kümeste çekelim. O yandaki Mardinlerle soy mu bunlar abi?
Aynı soy.
Bakın arkadaşlar.
Nuri ve sabuni.
Uçurduğu Mardinler bunlar.
Şey, Susani.
Görüyorsunuz. Maşallah. Arkadaşlar bizim için ısrar ettik yani bu havada dönek uçuracak ama yani dediğim gibi kusura bakmayın bu videonun acizliği. Tam net alamıyoruz ama sizin için gerçekten gideceğim, bir profesyonel makine alacağım sonunda. İş o raptaya kadar gidiyor. Üye sayılarımız, abone sayılarımız arttıkça ben hevesleniyorum. Heveslendim, tam heveslendiğim zaman gerçekten profesyonel bir makine satın alacağım artık. İnşallah sizin sayenizde. Şimdilik videoyu durduruyorum. Dönekleri hallettikten sonra açacağım. <laughs> Bu arada baskı, baskıyı yakalayalım derken Mardinleri de kaçırdık. Güzel bir heyecan var burada. Arkadaşlar Mardinler yavru. Daha sökülmemiş. Görüyorsunuz. Bunlar da kamera arkası olsun. <laughs> Evet, dönekleri açacağız şimdi.
Onlar dursun şimdi.
Şimdi Ömer abi şöyle çekme fırsatımız yok mu? Kaçar mı bunlar? Kaçar mı?
Fırlıyorlar aradan da.
Şöyle çaktırmadan şurayı da çekelim arkadaşlar. Fırlamadan. Burada da baskalar, kelebekler, dönekler, mardinler var da var. Şimdi Ömer abi bize dönek atacak. İnşallah yakalama fırsatı olur arkadaşlar. Şimdiden yakalayamazsak özür dilerim. Dediğim gibi cep telefonuyla olmuyor ya. Çok denedim ama olmuyor. İstediğim gibi olmuyor. Evet. Şöyle. Baskıyı attı yere. Dönekleri de attı. İki tane dönek attı. O
Mardinler işi bozdu.
geri gelen kuş da burada.
Gel, gel.
Sok istersen vardı nereye?
Öbürleri de çıkmış. Yavru fazla uçar. Yakalasaydı.
Hangisini?
Şu geri gelen.
Evet. Ay. <laughs> Yakalayamadım. Yakalayamadım.
Neyse uçacak. Başka şansı yok.
Şimdi kuşlarımızı uçuruyoruz. Dönek döndüreceğiz. Maalesef dönekleri aslında biz tek tek atacaktık ama işte kuşlar uçmadığı için, yani yakalayamadığımız için. Şu dönüyor mu mavisi?
İkisi de.
Abi bunu alçaktan alırsan şuradan yakalarız. Şu anda güzel. Hadi.
Maviler bozuyor işte.
Arkadaşlar işte fazla kuş uçurmanın sıkıntısı bu. Kuşları da bozuyor. Evet, döneğimiz burada.
Çok kötü kuşlar ya.
Şuradan alsa yeter bak. Dönek şu arkadaki arkadaşlar. Evet. Sen bence al abi. Çünkü bakıyor kuş. Bu taraftan al ama. Bak oraya saracak çünkü. Dur dur dönsün dönsün. Dur. Arkadaşlar dönekler dönmeye başladı. Haydi abi. Ne kadar alındı bilmiyorum. Dediğim gibi abi onu şeyini veremiyoruz arkadaşlara. Neyse şuraya da çekmiş olalım. Bakın arkadaşlar burada böyle bir kümes.
Ya çıksınlar ya.
Bur- Burada amacımız dönek izletmekti ama yok abi.
Gel.
Güzel bir kamera almayı düşünüyorum.
Gel.
Gerçekten düşünüyorum.
Alo. Yok onda yok.
Görüyor musunuz arkadaşlar ya şu kuş, şu yerin güzelliğine bakın ya.
Yok.
Çok güzel yerler ya. Vallahi billahi.
Akşam bakarız.
Dönen arkadaşlar şu dönek. Ama tabii ki Mardinlerin kaçması sonucu alamadık. Şöyle bir bakalım kümeslerimize. Tekrardan. Çünkü videoyu sonlandıracağım. Şu kümesin dizaynına bakar mısınız? Mükemmel bir kümes. Evet.
Sonra içeri gir.
Bugünlük bizden bu kadar. Kuşçular Kulübü kanalını desteklediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün
Kapatıyor mu? Dur kapatma. Bir tur daha yapayım şunları.
dur. Ömer abi kapatma dedi. Bir tur yaptırayım dedi.
Ömer abiyi dinliyoruz.
Durdur karabaşı çekersin. Ayhan. Yok o yükseliş. Öbürleri daha yavru.
Evet. Karşı. Aleykümselam. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ömer abi kuş uçurdu. Göstermiş oldu. Bu arada Cemil Bey hoş geldiniz. Ömer abinin ortaklarından.
Eyvallah. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir çekim yaptık. Güzel kümesinizi gördük. Bizi ağırladınız. Teşekkür ederim. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Dediğim gibi bize abone olmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. İstanbul'dan sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Şöyle bitiriyoruz.